Gel buraya. Arabın biri vardı diyor ki niye hile kullanıyorsunuz? Siktir git amına. Ya Güney Amerika ne? Gold. Alo. Alo. Oğlum çocuk mal mısın? Gel şuraya gel gel. Gold.
Şimdi oldu.
Gold.
Gol. Evet.
Bak. O da Kuzey Amerika no. Avrupa.
Ben Arapça, Türkçe konuş ya.
Türkçe. Ha, Kuzey Amerika olmaz. Avrupa kur.
Tamam biliyorum.
Tamam.
Avrupa.
Tamam.
Ama ben de dur nerede ayıracağız o da kartı ya?
Oda kartın yok mu senin?
Hmm. Benim yok, kardeşim var ama kardeşim evde değil.
Onun hesabına gir.
Bir dakika arayayım onu.
Sen o takımın kimisin? Sen arkadaşlar mısın sen o takımın?
Nerede? Yok evet benim o bir numara benim nasıl söyleyeyim? Her gün oynuyoruz anladın mı?
Akraba.
Benim ekip o bir numara benim ekipten o iki tane ekibim var.
Ha, arkadaşın. Arkadaş oluyor.
İki kişi ama bunlar oyun açmamış.
He şey senin
Benim ekip güçlü. Ama sen 30 FPS.
sen nerelisin?
Ben Suriyeliyim, Suriyeli.
Ha şey oda kartı bulabilecek misin? Ben daha bugün kullandım bitti.
Dur bakayım ya. Bulamazsam da sonra yaparız. Sıkıntı yok.
Ne sıkıntı yok. Hallederiz. Discord var mı Discord?
Ama sen nasıl 30 FPS?
Ben 30 FPS.
Var var. Ee, maşallah.
Discord gel ekle.
Discord vereyim mi?
Ne ver ver ver.
Yaz yaz APN.
Mesaj chat'e yaz chat'e.
Tamam. Bir dakika. Ha, böyle yapayım. Böyle yapayım.
Yazdın.
Yok bir dakika. Bu hani
Kare mi? Kare mi yapacaksın? Hashtag.
kareme ne yani ana.
Hashtag.
Hashtag hashtag. Vereyim mi?
Ha, söyle sen ismini komple söyle. Ben sana söyleyeyim.
Yok valla ben aramak bilmiyorum yani.
Ha, bilmiyorsun yani.
Ben fazla anlamıyorum.
Sol altta mikrofon kapama yeri var.
Evet. Aa,
Görüyorsun.
evet. Yok ismimi yazıyorum şimdi bir dakika dur.
Oraya bas kopyalıyor zaten yapıştır direkt.
İyi. Tamam yolladım. Bak bu ismi. Ha ben nereye yolladım ya?
Nereye attın?
Estağfurullah lazım. Bir dakika. Başka yere yolladım.
<sighs>
D N T Senin ekran kart ne? Ekran kart?
570 Series. 2 GB ekran kartı.
500.
70 Series.
Ha, AMD. Nvidia değil. Doğru mu?
Yok, Nvidia değil.
Bildim bildim. Aynı benim. Benim daha kötü.
Benim daha kötü. Bak ama Gold. Bundan sonra bir tane kare bir şey olması lazım.
Ha. Ha.
Kare sayı olması lazım yani. Hashtag sayı.
Bu aşağıda rakam olarak var. Onu mu ver?
Ehe, sayısı aynen. A, B, N. Boşluk yok ama.
Bir dakika.
Sa, mer.
Boşluk var.
Boşluk olmaması lazım. Alt mi var orada?
Enter, evet enter.
Tamam. Hashtag kaç?
B N anladın?
Hashtag
Hashtag 3 2
Kabul et, kabul et. Kabul et, şey, kabul et.
3 2 9 5.
9 5. Ha, evet.
Mehmet, kabul et.
Neyi kabul edeyim? Gel. Ben seni ekleyemedim. İsmin yok.
Niye?
Yok ismin. Şöyle istek atayım. Yok, böyle biri de yok diyor. Böyle biri yok diyor. Sende var mı Seyit abi oda kartı?
Allah Allah. İsmini değiştireyim mi?
Var, var.
Tamam sen Gold. Gold. Room yani oda Seyit'te var.
Efendim?
Ekle. Gel.
Tamam ekledim.
Tamam.
Bu Rama طلع دا طاوزن ضيفه هذا اللبس البسبوت ضيفه خليه يعمل ماب.
زين شو صار معك؟ شو؟ يلا.
Ne?
ما بالنجمة هذا الثاني.
Seyit abi odayı kur.
يعني ياب شو؟
Ekle. Hadi gel. Gold.
ضفتها هذاك راح.
Come room.
بدق.
Ben siz oyun ilerleyeceksin. O da Gold vay. Ne oldu?
Bana baksana.
Heh.
Bak kayma yok. Bir de bu benim elimde silah.
Nə? Nə?
Kayma yok, bir de o elindeki silah.
Siqaret neçədir? Siqaretin pulun 2.90.
Başka ne istiyorsun?
Şuna sən qəpik qoy şeyin, qəpik.
Başka yok yani.
Ha.
Elhamdülillah.
Bir de sıyırak çak amına. <laughs>
Estağfurullah lazım. Tamam hadi çık çık yapsın.
Hadi gel.
Olsun ha. O demirəm, 2.90-dır. 30 qəpik sən üstünə qoyub siqaretin pulunu verərsən. Kurayım mı?
Evet. Kur. Bana diyor ki hem kayma yok diyor hem de diyor şey yapacaksın diyor. M4 oynayacaksın diyor. Vay amına koyayım. Domalayım çak bir de amına.
Ege, bota Ege. Bota Ege.
Efendim, biliyor musun?
Oğlum niye istek atıyorsun? Fight atıyoruz yani, şey yapıyoruz. Oda kuruluyor. Araplara biri denk geldi de vurduk, hile dediler ondan dolayı.
Hı, girdim de.
Lan ne yapacaksın Araplarla onunla bununla adamlar bir laf dedi diye milletle uğraşıyorsun ya. Bırak ağlayan ağlasın.
Ya maksat tanınma ya. Arap denk geldi mi seviyoruz işte.
Bırak ağlasın ya.
Başlat başlat. Başlatsana Seyit abi. Şey yapmama gerek yok o zaman yayını şey.